Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi şu tığ battımızı yaptık. Önceden yaptık. Şimdi buna bir oya modeli yapacağız. Böyle onunla uğraşacağız. Yapacağız arkadaşlar. Şundan yapacağız. Şundan yapacağız arkadaşlar. Şunu göstermeyeyim. Şunlar sonra kalsın. Şimdi arkadaşlar ipliği parmağımıza dolamamız lazım. Bir. Şimdi şuradan düğümlüyor arkadaşlar. Bir. Şimdi şuraya 1, 2, 3, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şuraya geri döndürüyoruz. Şu tersten şuraya, şuradan bak, şuradan giriyoruz. Bir zincir çektik arkadaşlar. Şuraya bir tığ battı, sık iğne yaptık. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar 1 2 zincir çekiyoruz. Bir baş milin başına doluyoruz. Şimdi şöyle 1 2 1 2 tane zincir çektik. 1 2 1 2 zincir çektik. Tekrar 1 2 1 2 3 1 2. Şimdi şuraya 6 tane dolgu yapıyor. 1 2 3 4 5 6. Bak arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. 1 1 2 3 4. Dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Arkadaşlar 1 2 3 dördüncüye düğümlüyor geri. Tekrar bir daha yapıp sergileyeceğiz arkadaşlar. Üstünü göstereceğiz. Heh. Arkadaşlar çimimiz böyle. Çimimiz bu. Şimdi şu kırmızı ipimizle şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. 1 1 2 3 tane zincir çektik. Milin başına aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan giriyor. 1 2 3 3, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuna geçiyor. Bir sık iğne yapıyoruz buraya. 1, 2, 3. Şimdi 1 milin başına doladık. 1, 2 de çekiyor. Bak milin başına şöyle doluyoruz. Şöyle 1, 2, tekrar bu milin başına doladık. Bak. Şöyle 3, 1, 2, 3 tane zincir çektik. Düğümledik. Şimdi şunun yanına gidip bir sık iğne yapacak. 3 zincir çekecek. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar 1, 2. Bak milin başına şöyle alıyor. 1, 2, 3 trabzon yapıyor arkadaşlar. Bu trabzon diyor biz buna. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan şuraya düğümlüyoruz. 1, şuraya düğümlüyoruz. 1, 2, 3 tane yaptık arkadaşlar. 1, 2, 2 de çekiyor. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor. 3 tane dolgu dolduruyor. 1, 2, 3. Şimdi şuraya böyle yapıyoruz. 1, 2. Arkadaşlar böyle oyamız oluyor. Şimdi devamını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Arkadaşlar oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.